Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Gerçekten böyle çıtı pıtı çiçekleri olan ama benim ilk defa gördüğüm ve çok beğendiğim bir model. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Hemen iplerimin renk numarasını verip modelime başlamak istiyorum. Altın Başak 5 numara pembe rengim. Altın Başak 3 numara yeşil rengim. Kaplan 319 numara açık gri tonlarında bir renk. Gerçekten çok güzel bir rengi var. Tığımı 21 numara kullanacağım. Hemen modelimin yapımına başlıyorum. Evet hanımlar, ben birazcık çimen kısmını başladım. Çimeni bu şekilde devam ediyor. Yani sıralı bir modelmiş gibi duruyor ama sıralı değil. Çimeni bu şekilde, üzerine çiçekleri ayrı ayrı olacak. İlk başlangıçta bir tane sık iğne yaparak ipimizi tülbentimize sabitliyoruz. Ben daha önceden başladığım için uzun bir örümcek yapıyorum. Öyle çok küçük değil. Bir defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Benim tığ battılarım birazcık sık olduğu için ben dördüncüye batıyorum. Eğer sizinki benimkine göre daha aralıklıysa 3. tığ battıya da batabilirsiniz. Bir defa tığıma ipimi doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Tekrar bir defa tığıma ipimi doladım. Ortadaki tığ battının tepesine battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 4 oldu. Aynı tığ battının içerisine batarak, evet, toplamda 5 tane trabzanım oluştu. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamı çeviriyorum. Birinci trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane sık iğne doldurdum. Bir tane de zincir çektim. Son olarak yine uzun bir örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4. tığ battıya sık iğne ile kapadım. Bir zincir çektim. Bir tane yaptım. Zaten yapması da çok kolay olduğu için anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Hemen çiçek kısmına geçelim. Öncelikle gri renkteki ipimi alıyorum. Birazcık ipimi sarayım.
Evet, bir tane zincirimi oluşturdum. İpimi sabitledim. Birinci sık iğneye bir tane sık iğne yaparak ipimi buraya sabitledim. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine sık iğne ile kapadım. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki sık iğneye batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen sıradaki sık iğneye kapadım. 1, 2 zincir, bir defa ipimi doladım. Sıradaki sık iğneye batarak önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradaki sık iğneye tekrar sık iğne ile kapadım. 2 zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki sık iğneye batarak önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yanındaki sık iğneye tekrar bir sık iğne ile kapadım. Hemen bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yanındaki sık iğneye tekrar sık iğne ile kapadım. 1, 2 zincir. Bir defa ipimi doladım. Sıradaki sık iğneye batarak ikisini bir çıktım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 5 zincir. Yanındaki sık iğneye sık iğne ile kapadım. Bir tane de zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Evet hanımlar, çiçeğim bu şekilde oluyor. Şimdi yanına hemen bir tane de pembe renkle yapmak istiyorum. Modelim o zaman kendisini daha güzel gösterecektir. Bir tane sık iğnemi oluşturdum. Birinci sık iğneye sabitledim ipimi. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi doladım. Hemen yanındaki sık iğneye batarak önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yanındaki sık iğneye kapatıyorum. 1, 2 zincir, bir defa ipimi doladım. Hemen yanındaki sık iğneye batarak önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 5 zincir, 3, 4, 5.
Yanındaki sık iğneye kapadım. 1 2 zincir, bir defa ipimi doladım. Yanındaki sık iğneye batarak önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üzerine 5 zincir, tekrar sıradaki sık iğneyi kapatıyorum. Bütün sık iğnelerin tepesine batıyoruz. Hiçbir tane boş bırakmıyoruz aralarda. 1 2 zincir, bir defa ipimi doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1 2 3 4 5 zincir. Sıradaki sık iğneye kapadım. 1 2 zincir. Gerçekten yapması çok kolay. Çok zevkli, çabucak da ilerliyor. Duruşunu da çok sevdim ben. Çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. 5 zincir. Sıradaki sık iğneye kapadım. Tekrar 2 zincir ve sonuncu yaprağımı yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sonuncu sık iğneye kapatıyorum. Bir tane zincir çektim, ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, ben diğer çiçeklerimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde oluyor. Gerçekten çok güzel, böyle çıtı pıtı çiçekleri olan bir model. Benim çok hoşuma gitti. İlk defa gördüm ve videosunu çekmek istedim. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.